Attım ucu kaldı da darazda göçü kaldı. İp attım ucu kaldı da darazda göçü kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm.
Değerli misafirlerimiz, genç çiftimizi dansa davet ediyorum. Lütfen yalnız bırakmayalım.
Kerem Bey lütfen bizi yalnız bırakmayın.
Evet. Tabii, tabii Ufuk. Arkadaşım, dans edelim mi? Edelim. Gel.
Merve,
Hı?
bu dansı bana lütfeder misin?
Yani bilmem. Hadi yürü yürü maymun.
Can, biz de kalkalım mı?
Kalkalım mı?
Hadi dans edelim lütfen.
Edelim tabii. Hadi. Hadi.
Yani çok yani yakın olmayalım, iyi böyle.
Tamam. Evet. Yani buradan bir tren bile geçebilir.
İyi iyi böyle iyi.
Hı. Okay.
Belki yarım kalacak, bilmiyorum seninle.
Sedat kafanı kaldırır mısın lütfen?
Ya ayağına basmamak için.
Ya iyi de böyle aptal gibi gözüküyoruz. Kaldır. Hı.
Komik adamsın.
<laughs> Komiyim değil mi?
Aynen.
Evet, sana bir şey soracağım ben.
Sor.
Mezuniyet balosuna benimle gitmek ister misin?
Bakarız. Ya Can, ne oluyor? Geldiğimden beri ruh gibisin.
Yok bir şey hayatım ya. Öyle kafam takıldı işte. Bir şey de takılmadı <laughs> gerçi yani, yok bir şey.
Tamam.
Şu arkadaş olma meselesi. Becerdik galiba, değil mi?
Galiba.
Yani bazı insanların birlikte olmaması gerekiyor galiba.
Galiba.
Hı.
Belki de baştan yanlış yaptık. Yani hep böyle iyi arkadaş olabilirmişiz.
Olabilirmişiz. Zaten çok farklı insanlarız. Farklı kültürlerden geliyoruz, değil mi? Sen varlık içinde şehirde büyümüşsün, ben kasabadan gelmişim. Farklıyız.
Öyle deme. Sonuçta sana bakınca bence herkesin bir kasabadan gelmesi gerekiyor.
Neden?
Ya bir kere temiz kalplisin. Pozitifsin. İnsanları mutlu etmesini biliyorsun. Yardımseversin. Sana bakınca insan huzur buluyor. Bütün dertleri geride kalıyor. Bu kasabayı sanki yanına getirmişsin gibi. Her şey uzakta. Sadece mutluluk dolu. Bir kasaba gibisin.
Bunlar senin bir arkadaşta aradığın özellikler tabii, değil mi?
Tabii. Kim böyle bir arkadaş istemez ki?
Sen de eğlencelisin. Gizemlisin. Keşfettikçe daha çok çekiyorsun insanı. Keşfettikçe içinde kaybolmak isteyeceğim bir şehir gibi. Her sokağında farklı bir hayat yaşanıyor sanki. Acılar da var orada. Ama çılgın maceralar da. Merak ediyor insan. Acaba nasıl olurdu bu koca şehirde yaşamak? Olmuyor değil mi?
Bir bilmece gibisin, çözemedim ben seni.
Olmuyor.
Seninle başım dertte, ne yapsam bilmiyorum. Canımdan bir parçası söküp atamıyorum. Seninle başım dertte, ne yapsam bilmiyorum. Canımdan bir parçası.
Ya ben dün akşam sana bir şey söylemek istedim ama bir türlü söyleyemedim.
Söyleme Kerem.
Zeynep ben bunu yapamıyorum. Yani kusura bakma ama ben seni seviyorum. Ve seni sevmiyorum gibi davranamam.
Unutamam Kerem. Unutamıyorum işte. Birazcık mutlu olsam aklıma hep aynı şey geliyor.
Zeynep ben sana kaç kez söyledim hatırlamıyorum. Yani gerçekten seni unutman için her şeyi feda ederim.
Nasıl unutabilirim peki? Hı? Nasıl unutmuş gibi yapabilirim? Ben seni üzerim, sen beni üzersin. Yapamayız. Ben gerçekten unutmuş gibi yapamam Kerem. Yani bu benim hiç peşimi bırakmayacak. Unutmaya çalışsam da olmayacak biliyorum.
Tamam o zaman. Yapacak bir şey yok.
Yapacak tek bir şey var. O da birbirimizden uzak durmak.
Baloya benimle gider misin? Tek isteğim o.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.